Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Arkadaşlar, bu benim ana hesabım. Normalde ben Brawl Stars oynama videosunu çekmiyordum. Ana hesabım bu benim, bakabilirsiniz böyle. Böyle Colette var. Ondan sonra Squeak var. Nani var. Sonra Surge var böyle. Dynamike. İşte Leon, Mortis falan filan, Poco. Rico. Şimdi arkadaşlar oynayalım. Bir Mike girelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Size çok fazla gelmiyordur ses inşallah. Benim sesimi duyabiliyorsunuzdur inşallah. Abo sütü var. Allah, ölmedi. Bok gibi attı güç mermiyi de. Şimdi o beni öldürmeye çalışacak. Ya niye isabet etmiyor bak, göstergede isabet ettiğini görün. Allah, yanlışlıkla dislike koydum lan, emoji koyacaktım. Lan lan lan. Hayır hayır. Öl Allah bel. Evet arkadaşlar, olmadı. Şimdi yapacağız, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, başladık. Adamlar çok güçlü. Orada bir Edgar var. Tuttu. Öl. Evet. Tamam, Edgar aldık. Şimdi bu yükleri alacağız. Bir Edgar daha geldi. Öl. Boom. Bu da öldü. Ben arkadaşlar Dynamike güzel oynarım. Dynamike. Allah, Mortis'ten kaç. Surge. Güzel değdi ama ölmedi. Ve şimdi bakın. Hayır ya, yapma ya. Gidip beni buluyor ya. Hiç kimse yok, bir tek ben varım değil mi oyunda? Allah. Neyse. Başka bir karakter oynayalım arkadaşlar. Örneğin kimi oynayalım? Oynayalım kime? Poco oynayalım hadi. Evet arkadaşlar, başladı. Bibi var. Dynamike var. Poco 11 seviye olduğu için çok güçlü benim. Yani ya kimse beni kolay kolay öldüremez. O koltuğu alırım mesela. Gel buraya. Bir tane daha değdi. Ultim de olsa. Lan. Hayır hayır hayır, bana gelmeyin, bana gelmeyin. Niye bana geliyorsunuz? Niye hepiniz bana geliyor? Niye hepiniz bana geliyor? Niye hepiniz bana geliyor? Neden hepiniz bana geliyorsunuz lan? Kimse yok, bir ben varım çünkü, değil mi?
Harita değiştirelim. Gelin duello 3'e 1 yapalım Dynamike'la. Ya da yok, Dynamike değil, Poco. Adamlar Jack Poco'yu alırım diyecek, sonra bakacaklar Poco öldürecek hepsini. Beyler büyük bir ihtimal kaybettik. Karşı takımı görüyorsunuz. O yüzden yenmeye oynayalım. Ya da başlar. Deneyelim be. Gel kanka gel, öldür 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 öldür. Öldür öldür. Tamam, şimdi de Stu yap. Öldür. Öldürdü. Yanlışlıkla vurdum, neyse. Önemli değil, ulti alsam olur almasam olur, öleceğim her türlü. Adam bunları görmüyor mu? Öl. Allah, niye adam atmıyorsun ultiyi? Evet artık, evet çok güzel. Shelly'yi aldık. Çok zor. Önemli değil. Şimdi Crow. Crow abi dur. Aksar basıp saldıracağım. Bir de basmaya gerek yok. Öl. Ay peri var ama tek sıkıntı. Evet arkadaşlar, burada pustayız. Adamın ulti. Aa tamam, Edgar'ın iperi yok. İyi. Gel lan. Yiyorsa gel lan. Kaçıyor bak orada. Şurada. Abi şaka yaptım. Bot mu oğlum bu? Ben düşük kupa girmedim ki, neden bot var? Neyse önemli değil. Aha. Bir an umutlandım ya. Bu arada arkadaşlar herhangi bir kostüm alabiliyoruz 2750'lik. Ya da boşver sanki. Neyse. Şimdi hangi karakter oynayalım? Berry. Berry. Arkadaşlar bu arada video like atın. Yani like atın ki bakayım, yani like dilenmek için demiyorum. Like atın bakayım bir Brawl Stars videoları beğeniliyor mu? Ona göre çekerim belki. Orada adam var büyük bir ihtimal. Evet, Lili. Lan. Abi o adam şey oluyor ha. Diyarına giriyor. O yanı kötü. Gel lan buraya. Abi şak. Allah geliyor. İçeceğim onu. Kaçıyor şu an. Nerede? Nereye kaçtı? Ha! Evet arkadaşlar, şimdi Byron girdik.
Değmedi. O uy sektiriyor bak. Şakala bak. Sen lan kalkan geliyor. Sektirecek sanki tutacak. Al bak tuttu. Lan! Ölüyorduk ha. Adama kalkan veriyor ya çok. Allah yapma. Git. Git gelme. Gel buraya Deryer. Derli mi Deryer mi ne artık. Evet vur bir tane daha. İşte vur bir tane daha. Niye benim notumu kapıyorsunuz? Adam ben öldürdüm. Vur beni, vur beni. Oğlum bak taret ben sorunun içindeyken beni fark ediyor ha. Hile var. Öl Deryer artık öl oğlum. Ölümsüz adam yapmışlar. Öldür şunu. Hayır abi ben sana bir şey yapmadım. Abi dur abi. Bari ölmeden önce vurarım birkaç tane de ölsün. Şimdi de sütü girdik. Görev yaptım arkadaşlar. Ben bir Star'a gideceğim. Belki videoda efsane yakalarız. O yüzden görüşürüz. Ben kademede galiba Star var. Star'ı alayım. Videoyu açacağım. Hadi görüşürüz. Bak git lan. Arkadaşlar evet Star hediyesi var. İki savaş kazanacağım. Oluyor galiba. Evet iki savaş kazanmam lazım tek hesaplaşmada. Hadi ben yapacağım onu, merak etme. Evet arkadaşlar yaptım. Evet. Bakalım efsanevi Allah ben o kadar uğraştık bu Süper Ender için miydi ya? Neyse arkadaşlar ne yapalım şimdi, başka ne oynayabiliriz ki? Başka ne yapalım bir bakayım ben. Bir el daha Dynamike gireceğim arkadaşlar. Sonra da bitireceğim artık. Ya da şu son melek starı alıp açıp bitireceğim arkadaşlar. Dynamike'la son maçımı çekeceğim. Merak etmeyin. Şimdi görüşürüz. Son maçımı çekerim, merak etmeyin.
Ana, ben videoyu durdurmamışım. Abo böyle kusura bakmayın için videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, son maç Melek için. Hadi bakalım. İnşallah Melek Star'dan bari güzel bir şey gelir. Acaba benim üstümde kim var? Merak ediyorum. Ems. Birazcık sıkıntı. Ems güçlü çünkü. Ama sen ne yapıyorsun? Şimdi bak bunları kıracağım. Onları almaya gelirken. Aha aldı. Aha tuzağıma düştü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, burada da yine öyle bir şeyi kestim ki. 4 kişi kaldı. Hadi eyvallah. Melek starımızı aldık. Aha onu öldürmeye çalışıyor. Allah bari basarım yeter zaten. Gitti ki boşa. Ulti atalım bari, belki bir işe yarar. Aha yaradı. Gelsin bakalım kimmiş bu. Cordelius mu? Allah! Hiç önemli değil. Evet arkadaşlar, melek starımızı açalım. O güzel bir şey. İlk defa melekten güzel bir şey. Aha. Ne geldi? Bu ne? Tamam hadi seçemem değil. Evet arkadaşlar, bu ne işte. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Devamını istiyorsanız like atın. Görüşürüz.